Türkiye, İstanbul Esenyurt'ta yaşanan vahşete kilitlendi. Kan donduran vahşet önceki gece saat yirmi üç nokta üç sıfır sıralarında Mehmet Akif Ersoy Caddesi üzerindeki tekel bayiinde meydana geldi. Murat Özer, Tarık Özerbay, Azat Özerbay ve Samet Özerbay, cadde üzerindeki tekel bayine girdi. İçeride bulunan Batuhan Bayındır, Yunus Emre Erzen ve Yusuf Erzen ile tartıştıktan sonra ortam bir anda gerildi, lüks C I P L E kaçtılar. Bir anda büyüyen kavgada dört kişi, içeride bulunan gençlere kurşun yağdırdıktan sonra lüks siyah ciplerine atlayarak izini kaybettirdi. Yunus Emre Erzen ile Batuhan Bayındır hayatını kaybetti. Yaralı kurtulan Yusuf Erzen ise tedavisinin sürdüğü belirtildi. Onlarca kovan bulundu. Kan donduran cinayetle ilgili başlatılan soruşturmada, elde edilen detaylar şoke etti. Buna göre polis ekiplerinin yaptığı soruşturmada olay yerinde on iki kovan bulunurken, tekel bayisinde ise bir pompalı tüfek, iki tabanca elli mermi ele geçirilirdi. Korkunç cinayet ile ilgili yeni görüntüler de ele geçirildi. Yeni görüntüler ortaya çıktı öyle ki Yunus Emre Erzen'in oturduğu bölümde bulunan güvenlik kameraları korkunç olayı dakika dakika kaydetti. Görüntülerde Murat Özer'in Yunus Emre Erzen'in kafasında şişe kırdığı, daha sonra Azat Özerbay'ın da yanına giderek Erzen'i darp ettiği gözlendi. Buna göre tekel sahibinin Cantürk Erzen'in büyük oğlu Mehmet Erzen daha önce Ağrı ili Sıpki aşireti üyesi olan saldırganlardan birini bacağından vurdu. Olayın unutulması için kan parası adı altında beş yüz bin lira ödenirken, genç çocuk ise tutuklandı. Bunun üzerine aileler arasında husumet sona erdi.